Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Bu dersimizde de mamul mensuplardan devam ediyoruz. Üçüncüsünden, yani kaldığımız yerden, mef'ulün fih'ten öğrenmeye ve anlamaya başlayalım kıymetli kardeşler. Eğer anlamadığınız bir husus olursa yorumlarda yazmayı veyahut da Recep Çelik yirmi dokuz yirmi beş et gmail nokta com adresinden sormayı ihmal etmeyin veya Facebook, Instagram adreslerimden de sorabilirsiniz kıymetli kardeşlerim diyorum ve dersimize başlayalım. Bismillah. Ve thalithu el mef'ulu fihi. Üçüncü mamul mensubumuz, yani cümle içerisinde geldiği, geldiği zaman nas olarak okuduğumuz üç, üçüncü e, kelimemiz, üçüncü mevzumuz mef'ulün fihtir. Nahvu şu misalde olduğu gibi sum şehre ramazane. Ramazan ayını tut. Sum oruç tut. Kim? Sen. Burada gizli özne var. Neyi? Yani daha doğrusu ne zaman? Şehre Ramazanı. Yani Ramazan ayında oruç tut. İza. İ'lem, şunu bil ki enne kulle şeyin fi dünya. Dünyadaki her bir şey imma zarfun ev gayru zarfin. Bir şey ya zarftır dünyada veya zarf değildir. Yani mazruftur. Ve zarfu, peki zarf nedir? Lugaten, zarf sözlükte sözlük manası olarak el vi'a'u, kova anlamına gelir. Ve ıstılahen, ıstılahi olarak ise ibaretun an esma'i zamani vel mekani. Zaman ve mekan isimlerinden ibarettir ve huve ala kısmeyn, o da iki kısımdır. Hakikiyyun ve mecaziyyun. Hakiki zarflar, bir de mecazi zarflar bulunmaktadır. Değil mi? Dünyada bir şey ya zarftır veya zarf değildir. Yani mesela biz dünyanın içerisindeyiz. Değil mi? Evler dünyanın içerisinde. Efendime söyleyeyim, ev dünyanın içerisinde, biz evin içerisindeyiz. Bu şekilde yani zarfa neden zarf demişler? Mektup zarfına, içerisine bir şey konulduğundan dolayı, bunun gibi yani. Zaten sözlük olarak da vi'a, tas, kova anlamına geliyor. Niye? Çünkü içerisine bir şey alıyor bundan dolayı. Istilahi olarak da mekan veya zaman isimlerini e, anlatmaktan, ifade etmekten ibarettir. Bunlar tabii iki kısımdır. Hakiki olanlar var, bir de mecazi olanlar var. Mecazi olan yani harfi cerle gelene mecazi diyoruz. Car mecrurlar zaten mecazi olarak zarftır. Bunu böylelikle bir şifre olarak, bir kod olarak zihnimizin bir tarafına yazalım kıymetli kardeşim.
Evet. El hakiki. Peki hakiki zarf nedir? İsmun bir isimdir ki yuzkeru li beyani li beyani zemenil fi'li ve mekanihi. Fiilin e, zamanını veya mekanını beyan için zikrolunan bir isimdir. Feyu'rafu dolayısıyla bilinir e, bi tadammunihi ma'na fi. Fi manasını tazammun etmesiyle bilinir. Yani kendisinde fi manası bulunuyorsa, e, yani şu zamanda, şu mekanda, şurada, burada gibi bir manayı koltukluyorsa, içeriyorsa bu şekilde bilinir, bu şekilde tanınır. Ve kısmen iki kısımdır bu da. Zarfımız, hakiki zarfımız iki kısımdır. Zarfu zaman ve zarful mekan değil mi? Zamanı belirten zarflar, bir de mekanı belirten zarflar. Her birerler de kendi aralarında mübhem ve mahdut olmak üzere ikişer kısma ayrılıyorlar. Mübhem yani kapalı. İster mekan olsun ister zaman olsun e, içeriği tam olarak bilinemeyendir. Mahdut ise başı sonu belli olan manasına geliyor. Peki zarf-ı zamanı incelemeye başlayalım. Zarf-ı zaman nedir? İbaretun anil eyyami vel leyali. Günlerden ve gecelerden ibaret olan zamanlardır. Ve eyden ma yeterekkebu minhu'l leylu ven nehari. Aynı şekilde geceyi ve gündüzü oluşturan, geceyi ve gündüzü te, meydana getiren şeyler de zaman zarfına dahildir. Kesaati ve lahzati ve lemhati vel an gibi. Saat, dakika, efendim saniye, salise bunlar ne olur? Birleşir, birleşir, birleşir. Günü veya geceyi, e, gündüzü veya geceyi veya bir günü oluştururlar. Dolayısıyla bunlar da zaman zarflarına dahillerdir. Ve eyden ma yeterekkebu minel eyyami vel leyali. Aynı şekilde gündüz ve geceden oluşan şeyler de zaman zarflarına dahildir. Kel usbu'i ve şehri ve seneti. Bir hafta, bir ay, sene gibi. Bunlardan olur. Günler ve geceler bu sefer birleşiyorlar. İşte yedi gün bir hafta, efendime söyleyeyim işte otuz gün bir ay, üç yüz altmış beş gün bir sene gibi bizim modern üslupla ifade edersek bu şekilde bunlar da meydana geliyorlar. Dolayısıyla bu kelimeler de zaman zarflarına dahildir kıymetli kardeşlerim. Fel mübhemu min min zurufiz zamani. Zaman zarflarından mübhem olan, yani mübhem zaman zarfları nedir? Ne demektir yani bir şey hem zamanı ifade ediyor hem de mübhem yani kapalı, ne olduğu anlaşılmıyor. Şöyle مَا دَلَّ عَلَى kadri minez zamani fakat nasıl? Gayri muayyenin. Evet yani bir zaman takdiri var, bir zamana delalet ediyor ancak gayri muayyen yani başı sonu belli değil. Tam olarak seçemiyoruz ne olduğunu. Ki hinin, hin gibi, bu vaktin, vakit gibi değil mi? Bir vakit, bir hin, hani mesela söylenmez ya. Misal diyelim bu falcılar var. Fal bakmak günahtır tabii yani Allah muhafaza. Yani falcıya gitmek günah, e, fala inanmak daha beter bir durum.
Hani üç vakte kadar sana efendime söyleyeyim kısmet çıkacak falan diyorlar ya, işte o vakit, o vakte nedir onu belli değildir yani aslında o. O üç vakti ne demektir? Yani yakın zaman anlamında yani. Başı sonu belli değil. Nahvu şu misalde olduğu gibi safertü hinen, bir vakit yürüdüm. Ne kadar? Bir vakit. Yani kaç dakika, kaç saat, kaç gün belli değil. Bir vakit yürüdüm. Hin burada mef'ulün fihtir, zaman zarfıdır. Dolayısıyla mensup olan mamullerdendir. Vel mahdudu mine zurufi zaman, e, mahdud olan zaman zarfı, yani başı sonu belli olan zaman zarfına bakacak olursak, mâ delle alâ vaktin mukadderin muayyenin, muayyen, mukadder bir vakte delalet ediyor. Yevmen değil mi mesela, yevm bir gün ne oldu belli, yirmi dört saat. Ve saaten işte efendim bir saat altmış dakika. Ve şeh daha ne olabilir mesela, ve şehren ve şehir bir ay değil mi mesela, otuz gün bir ay eder veya yirmi dokuz gün bir ay eder. Nahvu şu, şu misalde olduğu gibi sumtu şehran değil mi? Bir ay oruç tuttum. Ne olduğu belli yani. Mübhemle mahdud arasındaki farkı anlamışsınız umarım. Mahdud, mahdud yani sayılmış, başı sonu belli. Hududu belli yani, hududu konulmuş anlamında. Sınırlandırılmış daha doğrusu. Peki zarf-ı zamanı anladıktan sonra şimdi zarful mekana bakalım. Zarful mekan, mekan zarfı ibaretun anil ferag. Bir boşluktan ibarettir. Mekan bir boşluktan ibarettir. Ellezi öyle boşluk ki yeşguluhul cismu. Maddenin kendisi, kendisine yer kapladığı, cismin onu meşgul ettiği bir boşluktan ibarettir. Bihaysu şöyle ki levlem yeşguluhu lekâne haliyen. O madde onu meşgul etmese, o madde o boşluğu doldurmasa orası boş kalır diyebiliyorsak işte o aynı zamanda mekandır. Kedâhil kuzi lil ma. Mesela e, sürahinin içerisinde. Su için mesela sürahinin içerisi gibi değil mi? Sürahinin içi bir mekandır. Su koyarsan dolar, koymazsan boş kalır. Bunun gibi. Yani evin içi bir mekandır gibi. Fel mübheme min zurufil mekan, e, mekan zarflarından mübhem olan, kapalı olanları söyleyecek olursak mâ delle alâ mekânin gayri muayyenin, gayri muayyen olan, belli olmayan mekanlara delalet ediyor. Kel cihati sitte değil mi? Ön, arka, sağ, sol, efendime söyleyeyim daha ne var? Alt, üst. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar nasıl mübhem oluyor? Yani e, ön, arka açık değil mi? Değil. Bunlar izafi yönlerdir. Benim önüm senin arkan olabilir. Veya sen benim karşımda durursan benim sağım senin solundur. Mesela savaş taktiklerinde bir savaş kitabı okuduysanız, okuduysanız mesela işte Osmanlı'nın sağ kanadı Bizans'ın sol kanadı oldu. Ne demek bunlar? İzafidir. Bunlar mübhemdir. Altı yön, ön, arka, sağ, sol, alt, üst, bunlar izafidir. Bana göre değişir, sana göre değişir. Mesela haşa Allah yukarıda diyorlar değil mi mesela? Öyle diyenler var.
Peki ben yukarı çıkarsam haşa Allah nerede? Şimdi dünya dönüyor. Öyle değil mi? Mesela şimdi dünya, dünya yuvarlaktır. Biz dünyanın üzerindeyiz. E, dolayısıyla mesela şu an e, hani çizgi filmlerde falan işte efendim yeri kazıyor mesela Avrupa'dan, Çin'den çıkıyor. Tabii yeri kazıp Çin'den çıkmak mümkün değildir ama e, teorik olarak böyle bir şey doğrudur. Yani benim üstüm Çin'in altı. Çünkü benim altımda dünya yuvarlak olduğu için ve biz yer çekimiyle dünya yüzeyinde kalabildiğimiz için e, Çin benim altıma denk geliyor. Dolayısıyla yukarısı aşağısı tamamıyla izafi. Yukarı çıkarsam yukarısı bana yukarısı olmaz gibi. Bu, bu meseleyi böyle anlamak lazım. Nahvu şu misalde olduğu gibi derastu emameke. Senin önünde ders çalıştım, senin önünde ders gördüm. E senin önün başkasının arkası olabilir. Veya sen oradan gittiğin zaman ön diye bir şey kalmaz. Mesela evin yanı diyoruz. Evi kaldır, yan diye bir şey kalmaz dolayısıyla. Bunlar demek ki bunları tamamı mübhemdir. Yani kapalıdır. Ne oldu? Tam mahdut, mahdut değildir yani. İzafidir. Peki mahdut nedir? Vel mahdudu min zurufil mekan. Peki mekan zarfının mahdudu, hududu, sınırlandırılmışı nasıl olur? Mâ delle alâ mekânin el muayyenel bukati. Yani e, muayyen böyle bir parça mekana delalet eden e, efendime söyleyeyim mekan zarflarıdır. Ke medresetin ve darin. Değil mi? Mesela medrese, bir medreseden bahsediyoruz. Bu medrese bir mekandır. Ve başı sonu ne olduğu bellidir. İşte elli metrekare, yüz metrekare, ne bileyim iki yüz elli metrekare. Allah Teala bütün hocalarımıza geniş geniş medreseler nasip etsin. Hazır yeri gelmişken Abdülhakim Nalkan Hoca Efendi de efendim Erzurum'da bir medrese tahsis etti. Bir medrese tesis etti diyelim daha doğrusu. Oraya da elinizden geldiğince yardımlarınızı ihmal etmeyin. Bu medreseler devlet yardımı almıyorlar. Bu talebeler devlet bursu almıyorlar. Dolayısıyla tamamıyla biz Müslümanların destekleriyle ayakta kalıyorlar. E sen yardım etmezsen, ben yardım etmezsem kimse yardım etmez. Dolayısıyla bu hususu da göz ardı etmemek lazım. Ramazan da geliyor. Nereye yardım yapalım diye soracak olurlarsa kitabını okuduğumuz Abdülhakim Hoca'nın medresesine diyerek gönül rahatlığıyla bağışlarınızı gönderin kıymetli kardeşler. Benim bundan bir çıkarım yok. Dolayısıyla rahat rahat reklamını yapabilirim. Benim kendi medresem de yok. Allah Teala bana da güzel medrese nasip etsin. Dolayısıyla ben e, maddi manevi, ma, ma, aslında manevi çıkarım var. Allah'tan sevap alacağım. Bununla ben cenneti kazanacağım inşallah bu vesileyle. E, genel olarak maddi manevi dünyada bir çıkar elde etmediğim için rahat rahat reklamını yapabilirim. Siz de rahat rahat reklamını yapın. Erzurum'da Abdülhakim Nalkıran Hoca Efendi'nin Hamidiye Medresesi'ne yardımları gönderin kıymetli kardeşler. Önümüz Ramazan. Biz yardım etmezsek medreseler ikame olamaz. Allah muhafaza. Peki, ke medresetin ve darin, medrese ve ev gibi. Nahu salleytu fil mescid. Mescitte namaz kıldım. Nerede kılmış? Mescitte. Heh, başı sonu belli mi? Belli. Nerede olduğu belli. Dolayısıyla burası mahdut bir mekan zarfıdır kıymetli kardeşler. Ve alem. Şunu bil ki ennehu la budde lizzarfi Ve alemennehu, şunu bil ki yani la budde lizzarfi, zarf için e, gerekir min taallukuhi bil fi'li. Fiille yani zarfın fiile müteallak olması zorunludur. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Deresat talibu yevmel hamisi. Talebe perşembe günü ders çalıştı. Perşembe günü ne olmuş? Ders çalışmış. İşte buradaki mef'ulün fi e, fiile müteallak olmuş kıymetli kardeşler. Olmazsa olmaz yani. Ev bima yekunu bima'nel fiili veyahut da fiil manasında bunu geçmiş derslerimizde uzun uzadıya görmüştük zaten. Müteallak illa fiil olması gerekmez. Şibi fiil de olabilir. Nahu şu misalde olduğu gibi el mu'minu mesrurun yevmel iydi. Müslümanlar bayram günü mutlu olurlar. Ne zaman? Bayram günü. Ne olurlar? Mutlu olurlar. İşte müteallak. Taallak, müteallak ilişkisi burada ortaya çıkıyor. Bir de mecazi zarflarımız var değil mi? El mecazi ibaretun an kulli car ve mecrur. Bütün car mecrurlar yani bunların tamamı mecazi olarak zarftır kıymetli kardeşler. Nahvu şu misalde olduğu gibi zehebtu ilel mescid, mescide gittim. Bu kadar. Mef'ulün fihi inşallah anlamışızdır. Mef'ulün fih e, zarftır. Zaman zarfı ve mekan zarfı olmaktan ibarettir. Bunlar harfi cersiz yani mecazi olarak gelmedikleri sürece daima cümle içerisinde mef'ul olarak okunur kıymetli kardeşlerim. Ve rabi'u, dördüncü mamulü mensubumuz el mef'ulün leh. Mef'ulün leh'tir. Yani kendisiyle beraber kendisi için yapılan mef'ul aslında bakarsanız. Mef'ulün li ecli. Kendisi için yapılan mef'ul diye tercüme edebiliriz. Nahvu şu misalde olduğu gibi i'mel, çalış, amel et. Niye? Bak, niye sorusunun cevabı bize mef'ulün lehi verir. Taleben li merdatillahi teala. Allah Teala'nın rızasını talep etmek için, Allah Teala'nın rızasını alabilmek için amel et. İza. El mef'ulün leh ev li eclih. Buna mef'ulün leh de denir, mef'ulün li eclih de denir. İsmun bir isimdir ki yüzkeru li beyani be, e, zikrolunur. Niye zikrolunur? Li beyani sebebi vuku'ul fi'li. Fiilin vaki olmasının, meydana gelmesinin sebebini beyan etmek için zikrolunan bir isimdir. Ve alametuhu, peki biz bunu nasıl anlayacağız? Bunun alameti nedir? Ve alametuhu, bu mef'ulün lehin alameti vuku'uhu cevaben e, li müstefhimin bil lafzati lime. Müstefhimin yani soru soran kimsenin lime lafzıyla e, sorduğu zaman bunun cevabında ne vaki oluyorsa o mef'ulün leh'tir. Ve yüşteratü li cevazi nasbil mef'ulün leh, mef'ulün lehin nasb etmenin cevazında şart koşulur. En yekune masdaran kalbiyen, kalbi bir mastar şart koşulur. Yani kalp iline bilinen, kalple bilinen bir e, mastarın, bir kelimenin olması gerekir mef'ulün leh olması için. Dolayısıyla bunu nasb edebilmemiz için. Daha müttahiden e, müttahiden ma'a fi'lihi fi zamani. Fiiliyle beraber müttahid, aynı zamanda vaki olması gerekir. Yani Allah Teala'nın rızasını talep etmekle amel etmek aynı zamanda meydana gelir. Dolayısıyla vel faili e, ma'a fi'lihi vel faili, yani failiyle beraber Bu mef'ulün lehin e, ve efendim söyleyeyim fiilin hepsinin aynı zamanda meydana gelmiş olması gerekir. Amel eden aynı zamanda amel ediyor, e, talep etmesi aynı zamanda, amel fiil aynı zamanda, hepsi müttehittir yani. Ve muhalifen lehu fil lafzi, bir de mef'ulün lehin lafzıyla fiilin e, lafzı birbirine muhalif olacak. Aynı e, kelimeden türememiş olacak. Çünkü aynı kelimeden türerse mef'ulü mutlak olabilir. Nahu şu misalde olduğu gibi ene kadimun taleben lil ilmi. Ben <coughs> özür dilerim, ilim talep etmek için medreseye geliyorum. Gelen, gelme işi ve talep meselesi hepsi aynı anda, aynı zamanda vaki olmuştur. E, talep kalbi bir mastardır ve mef'ulün leh olan e, talep kelimesiyle kadim olan efendim amil ne olmuştur? Birbirine muhalif gelmiştir kıymetli kardeşler. İzestevfe şurutu nasbihi, nasb olmasının şartları tamam olduğu vakit, yerine geldiği vakit feyekunu selasu ahval, feyekunu lehu selasu ahval. Mef'ulün fih, mef'ulün leh, özür diliyorum, mef'ulün leh üç ahval üzere olur. Bütün şartlar tutuyorsa mef'ulün lehimizi üç farklı şekilde görmemiz mümkündür. Bir. Mucerredun min elif lam vel idafe. Elif lamdan ve izafetten mücerred, soyutlanmış bir şekilde yalın bir kelime olarak karşımıza gelebilir. İki. Makrunun bir elif lam. Elif lamla bitişik olarak gelmiş olabilir. Üç. Mudaf veyahut da izafeli bir şekilde gelmiş olabilir. Fe inkânel evvel. Şayet birincisi ise, yani elif lamdan ve izafetten soyutlanmış ise ne olacak? Fe yeksuru nasbuhu. Nasb olarak gelmesi çoktur. Yani harfi cer kullanılmaz. Onu demek istiyorum. Ve yakillu cerruhu bi harfi ta'lil. Ta'lil harfiyle, yani lam harfiyle cer olunması daha azdır. Yani mef'ulün lehi harfi cerli mi kullanalım, harfi cersiz mi kullanalım? Bunu konuşuyoruz. Hı. E, mef'ulün lehimiz elif lamsız ve izafetsiz gelmişse harfi cersiz kullanımı daha fazladır. Harfi cerli olması daha azdır. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Nasahtuke, ben sana nasihat ettim. Ragbeten fi maslahatik. Senin maslahatını gözettiğim için, senin maslahatını istediğim için, senin maslahatına rağbet ettiğim için, yani daha doğrusu öyle diyelim. Ragbeten nasb gelmiş. Ev şöyle de gelebilirdi. Li ragbetin şeklinde de gelebilirdi. Ancak böyle gelmesi daha azdır kıymetli kardeşler. Ve inkâne sani, elif lamla makrun bitişik olarak gelirse fel ekseru cerruhu bi harfi ta'lil, harfi cerle e, lam harfi ceriyle gelmesi daha çoktur. Nahvu şu misalde olduğu gibi nasahtuke, ben sana nasihat ettim. Lir ragbeti, yani li er ragbeti, yani lir ragbeti fi maslahatike, senin maslahatını gözetmek için. Ve yecuzu nasbuhu ala killetin, Az olarak nasb, az yani e, çok meydana gelmese de nasb olarak okumak da caizdir. Nasahtuke ragbete de olabilir. Niye azdır? Çünkü harfi celle bu şekilde harfi celle gelmesi manayı anlamak açısından daha kolaydır kıymetli kardeşler. Ve inkâne salisu, üçüncü hal üzere görürsek yani izafetli bir şekilde gelirse caze fihi en nasbu vel cerru ale seva. Nasb etmekte veya cer etmekte eşittir. İkisi de olabilir. Nahvu tesaddaktu, ben sadaka verdim. İbtigâe merdatillah, Allah'ın e, rızasını aramak için, Allah'ın rızasını almak için e, veyahut da li ibtigâi merdatillah, merdatillah da olabilir. Yani izafetli değil mi? İzafetli bir şekilde gelirse ikisi de caizdir kıymetli kardeşler. Mef'ulün leh de bu şekildeydi. Cümle içerisindeki pozisyonlarını burada çok daha net bir şekilde gördük kıymetli kardeşler. Gelelim beşinciye. Vel hamisu el mef'ulun ma'ah. Mef'ulun ma'ah. Bir şeyin kendisiyle beraber yapıldığını, kendisiyle beraber meydana geldiğini söylemek için bunu kullanıyoruz. Nahvu şu misalde olduğu gibi yefnel malu, mal biter, mal gider. Ve tebka ve ameleke. Sen amelinle beraber kalırsın. Amele kelimesi burada mef'ulun ma'ahtır. Amelinle beraber kalırsın veya kalacaksın. İzah. El mef'ulun ma'ah, mef'ulun ma'ah ismun bir isimdir ki yeka'u ba'de vavin. Vav'dan sonra vaki olur. Bir mana ma'a. Ma'a manasındaki vav'dan sonra vaki olur. Neden? Liyedulle ala, delalet etsin diye neye? Ma vaka'a el fi'lu bi musahabi musahabetihi. Fiilin e, musahibiyle, arkadaşıyla yani bitişmiş olduğu şeyle beraber vaki olduğunu anlatmak adına bunu kullanıyoruz. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Sahaddiku vel fecra. Horoz öttü. Ama neyle beraber? Vel fecra yani ma'al fecri yani. Fecirle beraber. Efendim şafağın sökmesiyle beraber horoz öttü dediğimiz zaman buradaki vel fecra kelimesi mef'ulün ma'ah oluyor kıymetli kardeşler. Vel ismul vaki'a ba'del vav. Vav'dan sonra vaki olan bu isim yani mef'ulün ma'ah fi mevdu'ayni. İki yerde vaki olur. İki şekilde vaki olur. Bir, en nasbu, nasb olarak. İki, vel atfu, atıf olarak da karşımıza çıkabiliyor kıymetli kardeşler. El, el ismul vaki'u ba'de vavi, ba'del vavi, vav'dan sonra vaki olan ismimiz yeteayyenu nasbuhu, nasb olması, nasb olarak okunması tayin eder, muayyen olur. Alel ma'iyyeti, e, Ma ile beraber, ma manasıyla beraber, birliktelikle beraber bunu nasb etmemiz e, tayin edilir. Fi mevdu'ayni. İki yerde bunu bu şekilde tayin edebiliyoruz. Ne zaman? İzâ vucide, bulunduğu zaman ma yemna'ul atfe min cihetil mana. Mana cihetiyle. Şimdi burada vav var ya kıymetli kardeşler. Mesele budur yani. Burada vav var. Bu vav'ı önceki cümleye atfedebiliyor muyuz? Yoksa atıf edemiyor muyuz? Atfedemiyorsak mef'ulün ma'a oluyor. Atfedebiliyorsak zaten mef'ulün ma'a olmuş. Atıf olur. Bir önceki atıf olur. Dolayısıyla yukarıdaki ibareden bir daha baştan alıyorum. El ismul vaki ba'del vav. Yani vav'dan sonra vaki olan herhangi bir isim illa mef'ulün ma'a olmasına gerek yok. Yekûnu fil mevdu'ayni. İki yerde vaki olur. Bir en nasbu, iki el atfu. Nasb şeklinde okunur, bir de atıflı olarak okunur. Nasb olarak okunanlara bakalım kıymetli kardeşler. El ismul vaki ba'del vavi. E, vav'dan sonra vaki olan isim yeteayyenu nasbuhu alel ma'iyyeti. Ma'iyyet manasıyla, birliktelik manasıyla beraber nasb olunması taayyün eder, muayyen olur. Fi mevdu'ayni, iki yerde. Yani bunu geriye atfetmiyoruz. Nasb okuyoruz. Dolayısıyla mef'ul ma'ah yapacağız kıymetli kardeşler. Nasıl? İzâ vucide mâ yemna'ul atfe min cihetil mana. Mana cihetiyle atıf etmeyi men eden bir mesele bulunduğu zaman bu mef'ul ma'ahtır. Nahu şu misalde olduğu gibi. Sahaddiku vel fecra. Sahaddiku, horoz öttü. Şimdi atıf yaparsak vel fecru dememiz gerekir. Peki mana ne olacak? Sahaddiku vel fecru. Horoz ve fecir öttü. Fecir ötmez. Ha demek ki buradaki vav maiyet vavıdır diyoruz. Maiyet manası katan vav'dır. Sahaddiku vel fecra. Yani fecir doğdu, fecrin doğmasıyla beraber, şafağın sökmesiyle beraber horoz öttü diyoruz kıymetli kardeşler. İki, İzâ vucide mâ yemna'ul atfe min cihetil lafzi. Lafız cihetiyle de zaten e, atfı engelleyen, atfa mani olan bir durum varsa yine bu mef'ulü ma'ahtır diyoruz. Nahu şu misalde olduğu gibi. Ci'tu ve Zeyden. Ben Zeyd ile beraber geldim. Peki şöyle anlaşılabiliyor. Ci'tu ve efendime söyleyeyim Zeydun olabilir mi? Olamaz. Çünkü neden? Ee, muttasıl zamir üzerine atıf yapılacağı zaman o muttasıl zamirin hemen peşine munfasıl bir zamirle beraber tekit edilmesi gerekir kıymetli kardeş. Dolayısıyla atıf yapacaksak yani ben ve Zeyd geldim, e, geldik demek için ci'tu ene ve Zeydun dememiz gerekir. Burada e, ci'tu'daki tu faili munfasıl bir zamirle tekitlenmediği için şu an lafızda bunu görüyoruz. Böyle bir şey meydana gelmediği için burada lafzi olarak atfı men eden bir durum var. Ha demek ki buradaki ne, kelime Zeyd kelimesi neymiş? Mef'ulü ma'ahmış diyeceğiz. Ci'tu ve Zeyden. Yani ma'a Zeydin. Ben Zeyd ile beraber geldim diyeceğiz. Daha ve sellemtu aleyke ve ebake.
Ve sellemtu aleyke ve ebake. Ben sana ve babana selam verdim diyemeyiz. Çünkü neden? Atıf yapılacağı zaman, yani harfi cerle atıf yapılacağı zaman harfi cerin tekrardan iadesi burada vaciptir. Yani sellemtu aleyke ve ala ebike demesi gerekiyordu. Demediği için anlıyoruz ki buradaki ebake kelimesi mefulun ma'ahtır. Yani sellemtu aleyke ve ebake, ben babanla beraber sana selam verdim manası ortaya çıkıyor kıymetli kardeşler. Bu şekilde. Ve yeteayyenu atful ismil vaki'i ba'del vavi. Vav'dan sonra vaki olan ismin atıf olması şu şekilde muayyen olur. İzâ kânel fi'lu, fiil olduğu zaman la yeka'u illa min mutaaddidin. Ancak kendisinde taaddudu gerektiren bir fiil meydana gelirse, bir fiille meydana gelirse biz bunun atıf olduğunu anlarız. Nahu şu misalde olduğu gibi. İştereke selimun ve halilun. Şimdi iştereke ortaklık kurdu. Kim? Selimun ve Halilun, yani Selim ve Halil ortaklık kurdular. Ha demek ki bu Halil Selim'in üzerine atıftır. Mef'ulün ma'ah olamaz. Çünkü iştirak manası var. İki kişi arasındaki ortaklığı kastediyoruz kıymetli kardeşler. Ve alem, şunu bil ki enne nasibel mef'ulün ma'a, mef'ulün ma'ahı nasbeden şey ma tekaddemehu min fi'lin ev şibihi, bir fiil olabilir. Ondan evvel geçen bir fiil veya şibi fiil olabilir. Mef'ulün ma'ahı nasbediyor. Ve la yecuzu takdimuhu ala amilihi. Mef'ulün ma'ahın amili önüne geçmesi, yani fiilinin veya şibih fiilin önüne geçmesi caiz değildir. Ve la ala musahibihi, musahibinin yani onunla beraber maahlık manası katmış olduğu e, kelimenin de önüne geçmesi caiz değildir kıymetli kardeşler. Bu şekilde bunu da anladıysak ne mutlu bizlere. Burada bırakalım. Nasip olursa bir sonraki dersimizde devam ederiz. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.